While the whole club fucking
Herkese merhaba, herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Clash Royale oynuyoruz. beşinci bölümünden karşınızdayız arkadaşlar. Ee, arkadaşlar kupam düştü. Yani salaklık yapıp kupamı düşürdüm. Bilmiyorum neden düştüğünü. Benim gerizekalılığımdan da olabilir. O kuleyi iyice düşürdük. Onu vurmasın, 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 düşürün. İkinciyi de vurdurdunuz ya onu gerizekalılar. Helal olsun size. Arkadaşlar bugün günümde değilim. Demin çektiğim videoyu yanlışlıkla sildim. Ee, programlarımda da hata var. Yani günümde değilim. Sinirliyim şu an. İnşallah bu videoda da sorun çıkmaz. O kuleye yaklaşmadan onun biz yanını azaltmamız gerekiyor. Oh be, hiç vuramazlar, süper. Bir kere vur. Bir kere daha, helal be. Bir tane mi öldürebildiniz onların arasından? Karşımızdaki yani bizimle aynı seviyede. Fakat o da bizim gibi galiba çıkamamış. Bunu atalım ona. Onu attım, ne oldu? Eline ne geçti? Ben bunu atacağım. Kulenin canına bakmayın. Kulenin canına bakmayın. Şunu şuradan sağa, şunu şuradan sağa. Hayır.
Sakın onu kuleye yaklaştırmayın, sakın. Ama ne yazık ki. Aldı o kuleyi. Ve ne savaşı kazandık. Kaybettik diyecektim. Kazandık. Ve yeniden dördüncü arena diyecektim. bin doksan dört kupa. Şansımıza bak. Şuradan birini açalım. Ve savaşa gidelim. Hatta arkadaşlar altıyı dokuz geçiyor. Şöyle yine deminki savaşın başlangıcı. Yine bin sekiz yüzlere indirdik. Şimdi evet, cadı orada çok işe yaradı. Barbarların canına bakın. Kuleye bir kere vurabilirler. Pekka'yı da buradan salalım. Cadı vuramayacak ama Pekka çok fazla vuracak. Ah, bir kere daha hadi. Dondurmana sıçayım. Bunu buradan salalım. Böyle Goblin fıçısı. Bence oyunda en fazla vuran. Pekka'dan sonra. Yani dördüncü arena destesine göre. Şunu şuradan salıyorum. Bunu da. Hadi koçum vur iki kere. Bir kere daha. Bir kere daha. Bir kere daha ve kule bizde. Valkyrie geç attı. Bir kere daha. Helal be. Senden bunu beklemezdim. Bir kere daha. İki, üç ve at şunu. Bom. Yanlış şey attı ama. O kulenin canını azaltmaya çalıştı. Bunu atalım. Goblin'e bakın ya. Bunu da at hadi. Hadi bir kere. Hadi. O kule de bizde. Ay boşuna attım okları. Ama ne yazık ki vuramadılar. Kuleye vuramadılar. Cadı da Fert. Ne, ne yaptı öyle? Yapmak istediğini anlayamadım koçum.
Ve ikinci savaşımızda kazanmış bulunmaktayız. otuz dört kupa. bin yüz yirmi sekize kadar çıktık. Videomuzun son savaşına geçelim. Biliyorsunuz her videoda üç savaş yapıyorum. Bunu buradan, bunu buradan. Yani onlara atsa bile bin dört yüz lira kadar indirdik. Onun yerine cadıya vursaydınız daha makbuldü. <laughs> Cadı pert. Bunu da buradan. Hoppa. İyisin be. Destemin iyi olduğunu düşünüyorum. E, kupamın düşmesi benim acemiliğimdir diyeceğim. O kuleyi vereceğiz galiba. P K'ya. Evet hadi hadi vurmasın. Oh, vermedik. Bunu buradan salıyorum. Vur bir kere cadıya. Helalsin koçum. Yine iki taç alsak bile iyidir. Hatta üçü bile zorlayabiliriz. Bunu buradan atıyorum bu sefer. Bunu da buradan atıyorum. Ve üç taç bizimdir. İyi oyun diyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar bu videoda gayet iyi savaş çıkardık. Hiç kaybetmedik. Ve kupamızı bin altmış dörtten bin yüz elli sekize çıkarttık. Ve bu videonun sonuna geliyoruz arkadaşlar. İki saniyenizi ayırıp bu videoyu aşağıdan beğenmeyi unutmayın. Hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.